Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan ve karizmatik oyuncu Atna yepyeni paylaşım geldi ben de bu güzel paylaşımı kanalımda video halinde sizler sunuyorum yani umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın. Müzik